Şimdi siyasete bir bakalım. Siyasette on dokuz Mayıs nasıl kutlanmış?
on dokuz Mayıs Atatürk'ün hem Kurtuluş Savaşı'nı başlattığı hem de kendi doğum günü ilan ettiği gündür. on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı Cumhuriyeti gençlere emanet etti.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Tutuklu Ekrem İmamoğlu kendisini seslendirdiği Atatürk'ün gençliğe hitabesiyle on dokuz Mayıs coşkusuna ortak oldu. Özgür Özel Ankara'da gençlerle Anıtkabir'e yürüdü. Sözlerinde demokrasi vurgusu, hedefinde Cumhurbaşkanı Erdoğan vardı.
Kazanınca var olan, kaybedince darbeye kalkışan, oyun bozanlık yapan bir parti olarak tarihe geçerler. Ben on dokuz Mayıs'ta tüm siyasi görüşleri, bugün iktidarda olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin gençliğini de selamlıyorum.
Milli mücadele ruhunun yüz altıncı yılı Ulu Önder Atatürk bugünün mimarı ve gençlere emanet etmişti her şeyi. Gençler de atasının huzuruna çıkıyor. Gençlere bugün de Özgür Özel eşlik ediyor.
Bayramı coşkuyla kutluyoruz. Atatürk ülkeyi gençlere emanet etmiş. Gençler de hakkını verecektir tüm olumsuzluklara rağmen.
Bağımsızlığa giden yolda Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk adımı attığı günün Samsun'a ayak basışının yüz altıncı yılında siyasetin gündeminde hem bayram kutlaması hem sıcak gündem başlıkları vardı.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
İşte o asil kandır ki Cumhuriyeti yıktırtmayacaktır. İşte o kudrettir ki Türk vatanını böldürtmeyecektir. İşte o asalettir ki Türkiye'yi Türksüzleştirmeyecektir.
İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu İmralı sürecine vurgu yapan bir paylaşımla on dokuz Mayıs'ı kutladı.
Hiç kimse umutsuzluğa kapılmasın. Binecek bir Bandırma vapuru, inecek bir Samsun limanı her zaman vardır.
Gençlik ve Spor Bakanı resmi tören kapsamında gençlerle Anıtkabir'deydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı yazılı açıklamayla kutladı. Kahramanmaraş'ta ise resmi kutlamanın yapılacağı meydanda inşaat olması, kutlama için otuz metrekarelik bir alan ayrılması tartışma yarattı.
Kurtuluş Savaşı'na damgasını vuran kahraman bir şehrin milli bayramlarının kutlandığı alan otuz metrekare olur mu arkadaşlar? Sayın protokol geldi, çelengini sundu ve hemen çekti koydu gitti. Milli bayramları değersizleştirmeye hiç kimsenin hakkı yok.